Sen hiç istifini bozma Haluk. Sen devam et koçum böyle, tamam mı? Haluk sen devam et koçum, devam et. Arkadaşlar bizim Haluk Side'ye kardeşim güneşlenmeye gelmiş gibi güneşleniyor. İçini yediklerinde bakalım kardeşim, merak ediyorum. Bu kadar güzel bir şekilde bakın uzanabilecek mi? Gördüğünüz gibi. Lan şş, oğlum ne yapıyorsun lan? Şş. A- adam duymuyor ki arkadaşlar, duysana. Oğlum gördün mü beni? Şş, niye şey yapıyorsun, oturuyorsun öyle?
Çok yorulduk be abi.
Lan kıçını yiyecekler lan bunlar, hortlaklar var oğlum, bak bak adamlar kazığa oturmuş lan, burası güneşlenme yeri mi lan? Arkadaşlar selamünaleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Bu iş Haluk'la biraz zor kardeşim. Haluk'la biraz zor. Haluk'un gölgesine lafım yok, o da adam sanıp bunun peşinden gidiyor. Ama ciddi anlamda Haluk'un bazı konularda biraz gelişmesi lazım. İyice delirmeye başladı. Haluk burası tehlikeli oğlum, gideceğiz tamam mı? Beni takip et gel. Anasını satayım, ne oldu lan? Oğlum Haluk'un baldırına vurdum. Haluk kusura bakma yavrum. Oğlum kütüğü Haluk'a fırlattım arkadaşlar. Haluk'un apandisine patlattım. Gel gidiyoruz Haluk. Hava kararıyor. Anasını satayım. Bizim bir şansımız var mı ya? Ya sesimiz güzel olsa pavyona düşeriz. Gel buraya ya, gel. Arkadaşlar bugün kardeşim artık büyük malikaneyi kuruyoruz. Yani tam emin olmamakla birlikte kararı verdim arkadaşlar. Şu bölgeyi kuracağım kardeşim. Şu gördüğünüz ileriki bölge, bakın orası kıyı şeridi. Yukarıdan bir adam gelemez. Yani öyle düşünüyorum. Adamlar eğer ki kardeşim aşağı doğru atla atlayabiliyorlarsa büyük problem var. Yani Spider-Man işlerinde Spider-Man varsa ne diyorum bakın.
İşte burada.
Normal Japonlar Haluk kaç. Haluk kaç, gelme Haluk. Haluk kaç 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 kaç. Haluk kaç. Oğlum bunlar geliyor mu? Haluk kaç. Haluk kovalıyorlar, kaç. Haluk kaç, Haluk kaç. Silah ver. Silah ver, silah ver. Lan kaç lan. Haluk kovala. Haluk kovala. Silah ver. Anasını sattımın silah ver. Onu öldüreceğim. Onu öldüreceğim. Silah ver. Silah ver. Yaklaşma. Yaklaşma. Geçeceğim buradan. Haluk gel oğlum. Gel. Anırma, anırma öküz, anırma, anırma. Arkadaşlar kalabalıklar, arkadaşlar kalabalıklar. Haluk gel, Haluk gel. Haluk duymuyor ki arkadaşlar. Burası tehlikeli bir bölgeye düştük. Anasını satayım, yüzerek mi geçsek ya? Karşı bölgeye geçmemiz lazım bizim ya. O ne lan? Oğlum bu insana benziyor. İnsana zor. Ana bu normal kadın lan. Üç kollu karı mı bu? Haluk bu üç kollu karı bu. Haluk bu mutant mı bu? Gerçek mi bu? Dört tane bacağı var bu karının. Bu ne ya, bu ne? Yengem git. Yengem git yengem. Haluk'a niye dokunmuyor bunlar ya? İşbirlikçi mi bunlar? Gel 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 gel. Gel gel tamam gel. Bak Haluk arkanda geziyor yavrum. Bunda bak bir iş var. Yengem üç tane bacağım var bak, insanı şey yapma ya. Git şuradan git. Git git yallah git. Anasını sattığımın karısı bak. Benim canımı sıkma. Bak bir iki iki uyardım. Üçüncüye uyarmam, haberin olsun bak ha. Herkese bir uyarı sonra mermi aslanım. Anasını sattığımın karısı. Haluk çekil. Anasını sattığımın. Çek lan çek. Üç tane bacağım varsa yedi tane bacağın olsun. Sekiz tane kolun olsun olur lan. Git lan. Haluk gel oğlum gel. Gel gidiyoruz. Bunlar delirmiş. Arkadaşlar o bölgeye girmiyoruz. Giremiyoruz kardeşim. Çünkü yolu kapadı şerefsizler ya. Orada yatıyor bak karı. Üç dört kişiler bir de kardeşim. Bir kişi iki kişi de değiller. Ben şimdi yüzerek geçmeyi deneyeceğim karşıya. Şimdi köpek balığı saldırır anasını satayım. Zaten oradan kurtuluyorum oraya biri çıkıyor. Oradan kurtuluyorum oradan biri çıkıyor ya. Tamam ben karşıya geçtim gibi arkadaşlar. Bunlar yüzemiyor herhalde. Yalnız Haluk Haluk kıstıracaklar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bak oradan geçiyor. Ha gittiler tamam. Şeyler anırmaya devam ediyor ama. Arkadaşlar şu bölge güvenli geliyor bana ama. Şimdi Ee, bir kardeşim şeyden de bakmak lazım tabii ki. Gitmemiz gereken bazı yerler var. Şu an oralara gidemiyorum. Çünkü çok tehlikeli mekanlarda geziyoruz. Bakın açık söyleyeyim. Bu büyük problemler yaratabilir. Benim kurmayı düşündüğüm yer şuranın tepesiydi. Mesela ya kıyıydı aşağı burası kardeşim ama burası da çok tehlikeli geldi gözüme. O yüzden şu tepe noktasına kurabilirim. Bilmiyorum, bir çıkacağım ama hava da kararıyor. Ormanın içine girdiğimde hava kararmış olacak. Allah neyse abicim, bizde korku diye bir şey yok. Devam. Devam devam devam. Haluk da geliyor. Yalnız ben o olayı tam olarak anlayamadım ya. Tamam hortlaklar arkadaşlar, mutantları biliyoruz da. Hortla, mutant karı nereden çıktı ya? Dört kollu karı çıktı arkadaşlar. Bu gerçek anlamda sıkıntılı bakın. Aha su. Abicim su buldum. Haluk gel. Arkadaşlar bu bakın sağlıklı su kardeşim. Problemsiz su. İstiyorsan sen de iç koşu. Suya yakın demek ya abicim. Oo demek ki burada bir su kaynağı var belli ki. Çok güzel. Çok kötü bir ormandayız şu anda arkadaşlar. İşler işler sarpa sarabilir, bilginiz olsun. Şu an şu tepe bölgesine çıkmaya çalışıyorum. Tepe bölgesine çıktıktan sonra oraya artık kurulacağız. Arkadaşlar çok yer aradık. Yeter kardeşim artık. Bir yere kadar yani yeter. En güzel yerler bu yerler. Benim tahmin ettiğim gibi yer, yerler oluyor. O yüzden yani sürekli olarak oralara çıkmaya çalışıyorum. Orman içi tehlikeli abicim. Orman içinde pek gezmeyeceksin. Bak Allah korusun bu şerefsizler içeriden bir yerden fırlar. Aman aman kardeşim. Bakın dikkatli. Evet açıklık taraflar buralar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bakın şu bölge iyi kardeşim. Bilmiyorum ya da bana mı öyle geliyor yoksa. Oğlum ben ne yaptım lan bunu? Oğlum muşambayı mı yaktım ben yanlışlıkla ya? Arkadaşlar yanlışlıkla muşambayı yaktım ben ya. Gece vakti bir duram diye kardeşim yola devam ediyoruz da. Muşamba tutuştu anasını satayım ya. Arkadaşlar evin yerini buldum kardeşim. Şu bölge şu an gözükmüyor. Çekil be. Şu bölge kardeşim çok güzel. Tamam mı? Şurası bir boşluk ama yani gitmemiz gereken de bazı yerler var. Haluk gitmeyelim diyor gördüğünüz gibi. Ben de gidelim diyorum.
İyi geceler.
Bu ne lan, yattı bu. Ben nasıl ben nasıl yatacağım? E bu uyudu kardeşim bu. Ben uyuyacak. Bir muşamba daha assak abicim. Şuraya, şu köşeye. Ben de yatayım o zaman buraya. Bu arada arkadaşlar bakın kardeşim şimdi çadırı bu şekilde yapabiliyorum bu arada. Artık şeye ihtiyacımız yok öyle barınak yapmaya. Günlük çadırı yapmayı öğrendim kardeşim. Bakın şimdi buraya bunları böyle dikiyorsunuz. Tamam mı? Gördünüz mü? Bu çadır oluyor. Bakın bu şu an çadır. Evet. Geceyi burada geçirelim abicim. Sabah yola düşüyoruz. Şş, kalk lan kalk. Tamam. Bunları kalk lan.
Uykum var abi.
Şş, şunu altından çekelim şunu. Şunu. Ha, çekil. Kalk oğlum. Şş, Haluk kalk kalk. Kalk lan kalk kalk. Hadi beni takip et. Gidiyoruz gel. Gitmemiz gereken yerler var Haluk gel. Arkadaşlar evin yerini saptadım kardeşim dediğim gibi. Ama e, açık söyleyeyim evi yapmaktan daha önce bir fikir değişikliğine gittim abicim. Şu haritadaki yerlere bir gidelim. Ne gizemler var bakalım bir kardeşim ya. Belki bakarsınız evi yapmak için şimdi bir şeye uğraşacağız. Bakarsınız hazır ev buluruz. İleride bir şey gördüm bu arada. Evet gördüğünüz gibi bakın. Haluk gel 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 gel. gel. Belli etme kendini, belli etme. Kaç kişi bunlar? Bir kişi.
Selamünaleyküm.
Hoppala. Aleykümselam canım. Dokunmazsan gideceğim. Anasını sattımın adamı seni. Seni bir tutarım. O, abiler, ağlar İstanbul ne tarafta?
Gösterelim anam.
Tamam. O ne lan öyle üstüme bir şey sürüklüyor bu. Ne attın lan sen bana şimdi? Oğlum anırırım bak ben de bak kaçacak diye. Arkadaşlar tamam haydi. Haluk gel. Haluk gel. Haluk gel. Haluk gel, işler kızıştı. Merhaba abim. Merhaba. Merhaba abim. Gel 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 gel. Gel buradan gel. Ev yapacağımızı yerin içine tüküreyim ben o zaman. Oo arkadaşlar hayvan buldum. Baksana şuna.
Ay şerefe haysiyeti olsa dokuz kere vurdum. Şerefe haysiyeti olsa dokuz kere vurdum kardeşim, kaçtı. Kardeşim burada da bir çadır gibi bir şey buldum gördüğünüz gibi. İçinde bir şey var mı bakayım, hiçbir şey yok, devam. Şuradan bir hazır yemeklerden yiyeceğim abicim ben. Hayvan sandım, bu da bunlar da şeymiş ya. Garip garip egzotik egzotik hayvan orası. Egzotik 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 hayvanlar var burada ya. Haluk nereye kaçıyorsun oğlum? Haluk nereye kaçıyorsun koçum? Ya gitsin arkadaşlar, ölsün gitsin ya. Bana, beni ne ilgilendirir kardeşim Allah aşkına ya. Baksana şu sırtlanlara ya. Ben kaçacak delik arıyorum. Haluk oradan kaçıyor abicim. Beni ne ilgilendirir ya? Bana ne? Arkadaşlar ileride bakın, gelmemiz gereken yer ileride bir yer kardeşim. Bu ne? Haluk'la kanka olmuşlar arkadaşlar. İkisi üçüsü bir birlikte geliyorlar bakalım. Gelsinler. Yalnız bir şey fark ettim. Elemanlara sal... Hoppala. Elemanlara saldırmayınca saldırmıyorlar kardeşim. Bunu fark ettim. Bak yanlarında duruyorum şimdi, bak şimdi bak. Merhaba canım diyorum. Bak şimdi. Bak, gördün mü bak. O nasıl sat? Evet yanlış alarm. Evet yanlış yanlış alarm arkadaşlar. Yanlış alarm. Ha, yat aşağı. Yat aşağı, kırarım senin belini ha. Ver deri torbayı ver. Yanlış alarm kardeşim, devam. Yanlış alarm. Burada bir yer daha buldum. Burada bir kişi daha yatıyor yüksek ihtimalle. Bir aralar yatıyormuş yani. Oo, enerji içeceği çok güzel. Bunları da topla abicim. Tamam. Ameliyat masaları çok güzel. Bu arada çok yaklaştık şu anki noktaya kardeşim. Şu an bu arada kafama göre gitmiyorum arkadaşlar. G P S noktasına gidiyorum. Yani bazı ipuçları var abicim burada. Bizim adamlarla ilgili olsun, şeylerle ilgili olsun ipuçları var. O yüzden G P S noktalarını kontrol ediyorum ki sorunlara bakıyorum bakalım ne var ne yok. Belki de bizden önce bir şeyler keşfetmişlerdir. Bunlar önemli şeyler. Evet, G P S noktası burada bir yerlerde arkadaşlar. Burada bir yerlerde bir şey olmalı kardeşim. Şu ahanda buldum. Ahanda bu arabalar bir çalışsa ben bununla ne basardım ha. Ne bu? yüz yazıcı reçinesi. Bunlar abicim burada arabanın ne işi var onu merak ediyorum ben ya. Burada arabalar var arkadaşlar. Arabalar var burada. Ya tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Anasını satayım, gök yarıldı. Lan bir şey diyeceğim. Haluk oğlum burası çok iyi lan. Şurası bak bak gel. Burası arkadaşlar. Yol ağzı mı acaba çok? Yaratıklar buraya gelir mi acaba ya? Geliyormuş arkadaşlar. Geliyormuş kardeşim. Burada da bir mekan buldum arkadaşlar. Şerefsizler kalabalık, bilginiz olsun. Burada da bir bak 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 bak. Kalk lan. Kalk, burası artık bizim. Kalk. Kalk lan, çık lan buradan. Çıkın. Mekan bizim aslanım. Söyle onlara, söyle söyle. Faruk hortlak hortlatan oğulları emaneti olan mekanı geri almaya geldi. Evet, yeni mekanımız burası Haluk. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane adam ka- Hal Haluk kaçtı. Arkadaşlar burası benim yeni mekanım diye söyledim de kardeşim çok kalabalık şerefsizler yine ya. Her yerden çıkıyor şerefsizler ya. Mekan güzel, açık söyleyeyim yani. Bize şöyle dört tarafı ya dört tarafımız kayayla üç tarafımız da böyle şerefsizlerle çevrili. Bak ha şunlarla çevrili ya. Saklanmış mı bu, ne yapıyor bu ya? Oğlum ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Allah Allah. Önüme çıkıyorsun, vuruyorsun, ondan sonra bağırıyorsun ya. Arkadaşlar yakın bölgede bir eleman daha buldum kardeşim. Bu eleman bu eleman da keyfi yerinde. Muşamba falan var burada bir sürü. Güzel yani. Bu da bizden herhalde ya. Bayağı da ekipmanlı adamlar bunlar ama. Ya hala arkadaşlar şeyi yapamadık. Oğlum şu müziği kusturur musunuz? Heh, şunları toplayalım abicim. Bak bunlar iyi şeyler. Topla abicim bunların alayını, topla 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 topla. Komutanım bunlar bizim, topla. Bu ne? Ha bu da müzik şeyi. Şu bak bu bilgisayarı alalım, devre kartını. C dört falan buldum arkadaşlar. Burada da bir eleman var belli ki. Nasılını satayım, mantar yedim ya.
Zehirlendim ya. Yetleme köpek. Andırma hayvan. Ya şu bak morla gösterilen bir mekan var ya, oraya gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ulan haritada işaretli yer burası mı lan? Var burada. Buranın aşağısı mı yoksa? Neresi ya? İçeri mi acaba giriliyor arkadaşlar aşağıdan? Mağara mı lan? Allah. Agam. Arkadaşlar aga burada. Agayı buldum. Agayı buldum. O bizim kaybettiğimiz eleman burada bak, asılı duruyor. Asılı duruyor. Gel gel Haluk gel. Arkadaşlar elemanı da asmışlar oraya. Ya da düşmüş de olabilir kardeşim. Yaşıyor da olabilir bu arada ha. Bakmak lazım. Bu kendini mi asmış? Ben bunu anlayamadım tam olarak ya. Bunu nasıl indiririz aşağı arkadaşlar? Dur bakalım. Böyle şu ipe vursam düşer mi ya? Aha, aha düştü. Aha düştü, kafa üstü düştü. Gel. Gel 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 gel. Düştü eleman, düştü, kafa üstü düştü. Gel. Ah be benim kardeşim be. Ah be benim kardeşim be. Ver bakayım şunu. Navigasyon cihazını aldım arkadaşlar elemanın. Bunlar kim lan? Şşş. Acil durum ilan ediyorum. Tamam mı kardeşim? Ben bunlara kimin reis olduğunu göstereceğim. Bakın benim adamlarıma ne yapmışlar yine bakın. Allah şu sapanları falan alayım. Bunlar falan şey yapıyor. Haluk bak adamlarımıza ne yapmışlar oğlum bak. Şeref yoksunları. Ben bunlara kardeşim benim kim olduğumu göstereceğim. Tamam mı? Ben bunlara benim kim olduğumu göstereceğim. Haluk oğlum buraya baraka yapıyoruz. Adamların girişin önüne baraka yapıyoruz. Tamam mı? Bak şu şekil. Tamam. Bak adamların girişi kapıyoruz. Bak biraz daha şöyle. Getir şöyle. Mağaranın tam girişini. Adamlar şaşıracak. Tamam. Yalnız şu adamları şuradan çekmemiz lazım ya. Nasıl yaparız bunu? Ben size göstereceğim şerefsizler. Ben size göstereceğim. Bekleyin. Şu agalar. Agalar siz bir çekilmeniz lazım buradan ya.
Kolay gelsin komutanım.
Ha, Haluk sandım seni şerefsiz köpek. Git lan. Çık şuradan. Çık git. Haluk, Haluk gel gel. Haluk bu şerefsizlerin önüne mekan kuruyoruz, tamam mı oğlum? Bu adamların önüne mekan kuruyoruz. Sen şey yapıyorsun koçum. Kütük alıyorsun, tamam mı? Buraya bana ver, tamam mı? Bak hadi git. Hadi git kütük toplamaya başla git. Vurmaya başla. Kütükleri burayı topluyoruz. Buraya ev yapıyoruz, tamam mı? Şu bölgeye ev yapıyoruz koçum. Hadi bakalım. Ulan ben size göstereceğim. <laughs> Arkadaşlar adamların hiç tahmin etmediği bir nokta. Ciddi anlamda kardeşim stratejik bir hamle. Şimdi gördüğünüz gibi Haluk'la çalışıyoruz. Bütün ağaçları indireceğiz şimdi Haluk'la arkadaşlar. Geceyi bu... Anasını sattımın adamı sen lan! Hay Haluk, Haluk, Haluk bayıl. Ben senin yapacağın işe tüküreyim ya. Ya bu adamı, bu adamı kime? Evet arkadaşlar şu an bir şey oluyor kardeşim. Adamlar şu an dönüyor. Beni de astılar ya. Asıldım arkadaşlar. Etrafımda dönüyorlar şu an. Abicim en iyi arsanın orası olduğunu düşündüm ya. Ben bir çıkayım şuradan. Hay Allah. Abicim arsa kalmamış, arsa arsa. Tamam mı? İmara açık arsa olmadığı için oraya yapmak zorunda kaldım. Sizde bilgisi yok. Şu donları da alıyorum. Benim silah duruyor mu? Önce sırt çantanı geri almalısın diyor. Arkadaşlar benim sırt çantasını nereye götürdü bunlar? Heh burada kardeşim. Oh Allah'a şükür. Tamam hepsi içindedir şimdi. Silahım milahım bunun içindedir. Problem yok. Bakayım şöyle silahım duruyorsa. Ha tamam, silahım yanımda. Arkadaşlar yakalandım. Adamlara teşko yapıyordum kardeşim. Bak adamlara teşko yapıyordum. Adamlar beni yakaladılar. Birazcık şey oldu, üzücü oldu. <laughs> evi, evi kuramadık kardeşim mekanların önüne. Aslında mantıken çok uğraşmaya gerek yok. Buradan kardeşim deniz yoluyla bakınız. Deniz yoluyla devam edersek arkadaşlar kıyı şer kıyı tarafına bul buluruz. Tamam, bir de orada da bir ipucu var. Yalnız bizim artık şu evi yapmamız lazım arkadaşlar. Yani tamam kardeşim adamların mekanının önünde yapmayalım madem. Ne yapalım yani? Onlara da bir iyilik olsun hadi.
Anasını satarım ha. Şerefsiz köpek. Ya bunlar ne arkadaşlar böyle ya? Böyle iş olur mu kardeşim ya? İnsanın ödülü patlatıyorlar ya. Vallahi billahi insanı gerdi ya. Arkadaşlar yalnız çok güzel bir mekan buldum. Bir de ben bu yanlışlıkla bu şerefsizlerin inine girmişim kardeşim az önce ya. Adamların bütün inine girmişim. O yüzden delilendiler. Bak şimdi. Bak şimdi görüyor musun bak. Bak harekete bak. Bak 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 bak. Hareketlere bak, hareketlere bak. Kaç kişi bunlar bak. Ama ben ben deliyle deli olmayacağım. Deliyle deli olmayacağım. Ben yoluma bakın. Senin ağzına tükürürüm bak ha. Sana sıkarım. Dönüp arkama bile bakmam bak. Çeker vururum. Çeker vururum, arkama bakmam bak ha. Arkadaşlar orada bir şey mi var, ben mi yanlış görüyorum kardeşim? Bakın tam şurada gördüğünüz mekan. O ne kardeşim? Yoksa benim gözüm mü yanlış görüyor? Oğlum o benim şey değil mi? Yo. Nedir o abicim? Zebra mı o? Ne o? Yoksa ben kör mü oldum? Göremiyorum. Ay tüküreceğim ben böyle şey ya. Arkadaşlar karar verildi kardeşim. Karar verildi. Kendime danışarak karar aldım. Evi buraya yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde kardeşim. Şimdilik burada hayatımıza başlıyoruz abicim, tamam mı? Burada hayatımıza başlıyoruz. Daha sonra bakacağız. Daha sonra bakacağız. Bakın buraya bir kulübe yapıp burada yaşamaya başlayacağız. Bak Haluk geliyor arkadaşlar. Elinde kütükle koşuyor enayi. Oradan buraya kütük getiriyor. Bunda da gerçekten sıfır kafa kardeşim. Kafa mafa yok bunda da. Haluk getir oğlum, getir getir. Ver bana. Ver bana. Koş. Toplamaya devam. Bırak bırak. Bırak yere bırak. Ha, atma yere bırak. Tamam getirmeye devam et. Koş hadi. Buraya kulübemizi yapalım artık. Yeter ya. Buraya yerleşelim yeter ya. Arkadaşlar ilk baş bir yerleşelim de kardeşim. En azından evimiz barkımız belli olsun. Ondan sonra ormanın içlerine doğru saldırırız. Dalarız. Bu şekilde çok e, şey kaybediyoruz. Zaman kaybediyoruz. Artı olarak boş boş da geziyoruz yani yarım saattir. Bu adamlar boş gezeni pek sevmezler. Bunları kardeşim ağzını burnunu kıracaksın bunları. Bunlar ondan sever, ondan severler. Oğlum bu bayağı iyi topluyor lan kütük, vallahi helal olsun lan. Yok lan ben topluyormuşum. O tek tek getiriyormuş arkadaşlar. Tamamdır. Bayağı oluyor arkadaşlar. Güzel. Ben şimdi bunu bitireceğim kardeşim hemen. Buraya bir artık kulübemizi yapalım. Kıyı kenarı kulübemizi. Ondan sonra artık gelişeceğiz yavaş yavaş. Silahlanacağız. Öğreneceğiz, silahlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Yalnız kütük taşıyıcı araba lazım bize abicim. Böyle olmaz. Kütük taşıyıcı araba yapalım ya. Bir tane. Arkadaşlar kütük taşıyıcı araba işimizi görür. Şu an burası bir yetmiş beş tane lazım. Daha biz temeli atabildik. Bir de bu benim kulübem zaten. Haluk yine muşambada yatacak. Onun yapacağı bir şey yok ama. Haydi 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 haydi. Seri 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 ya. Seri ya. Bakın şu an arkadaşlar ben takır tukur kardeşim ağaç kesiyorum. Ama Haluk orada yatıyor. Birazdan benim kulübemde iki dakika yatayım dediğinde ben onu tekmeyle kovalayacağım. Bilginiz olsun. Bak söylüyorum kardeşim. Ondan sonra yok bana acımasız muamelesi yapmayın. Hiçbir şeye yaramıyor. Bak yerdeki kütükleri alıyor bana getiriyor bir tane bir tane bak. Ne yapacağım ben o kütüğü oğlum? Bak burada zaten bir sürü kütük çıkıyor bak bayağı bir. Ben kesiyorum, götür işte ya. Götür ya. Ana küstü lan herhalde bu. Kendine oğlum kendine şey yapıyorlar arkadaşlar. Hay anasını sattığımın dört kollu mutant karı geldi yine ya. Haluk bak yine geldi bak, haberin olsun ha. Hadi hadi biz işimize bakalım Haluk, boş ver oğlum gel. Biz evimizi yapalım da evimize girdikten sonra mutantlarla uğraşmayacağız inşallah. Hadi bak az kaldı, hadi gel. Nerede bu ya? Nerede kaldı bu ya? Yine etraf çok karardı arkadaşlar. Vallahi billahi yine karardı. Kaç tane kaldı kardeşim? otuz sekiz tane var arkadaşlar. Buna yaptırsak aslında. Oğlum gel gel. Şş, gel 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 buraya gel. Ulan Haluk eskiden ekmek aslanın ağzındaydı.
Yanlış anlama artık kıçında Haluk. Hadi oğlum seri seri seri, seri yapıyoruz bu işi. Hadi oğlum. İki ben getiriyorum, bir Haluk getiriyor arkadaşlar. İki de Haluk getiriyor bak. Yok bir getiriyormuş şerefsiz. O getiriyor, ben koyuyorum arkadaşlar. Biraz hızlandık şimdi kardeşim. Son on saniyedir. Bu iş olacak gibi. Bakın burası da Haluk'un şeyi, çadırı. O da orada kalacak inşallah. Benim evi yapıyoruz şu anda. Hadi daha hızlı, daha hızlı bak Haluk. Bak daha güzel yapabilirsen, daha iyi taşıyabilirsen bak sen de belki de daha büyük bir evim olabilir bak ilerleyen süreçte, tamam mı? Hadi koçum. Arkadaşlar az kaldı kardeşim. Gördüğünüz gibi bu kütüklerin bir tanesi iki yerine geçiyor zaten. Ee, yarım kütük koyuyoruz çünkü bazı yerlere. Şu an az kaldı ya. Şu an az kaldı ya. Hadi ya. Ne yapıyor? Bayıldı mı bu? Ne oldu şimdi? E, oturdu bu yine.
Vallahi patron ben karnım acıktı ya. Yemek ne zaman yiyoruz?
Ay tüküreceğim, bir evi dokuz buçuk saatte yapamadık, helal olsun ya. Arkadaşlar uzun sürüyor bu iş. Şöyle aşağı doğru yuvarlama taktiğiyle yapmaya başladım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Buradan kardeşim yuvarlıyorum, aşağı gidiyor. Çok daha mantıklı oldu gerçekten. Oradan da Haluk alıp aşağı götürüyor gördüğünüz gibi. Yani boş iş yapıyor şu an. Hiçbir şeye yaramıyor gördüğünüz gibi, evet. Tamam güzel ama mantıklı gerçekten. Şu an çok az kaldı, evimiz bitiyor inşallah. Bir ev dokuz buçuk yıl sürdü. Evet bir şey anırmaya başladı şu an. Elemanlar anırmaya başladı. Demek ki geliyorlar. Neyse biz atmaya devam edelim. Bayağı bir oldu şu an arkadaşlar. İşlem tamam sanki. Bunlarla yapacağız. Zaten elemanların da gelmeye düşün, gelmeye başladıkları. Evet gördüm şimdi bir tanesini bakın. Oğlum bu normal insana benziyor. Baksan hayvan ya. Baksan uzaktan normal insan, yakından baksan hayvan. Bakayım bir normal insan bu. Kim ya bu? Kimsin sen? Çocuğum sen niye böylesin yavrum, mutant? Lan oğlum hareket yapma bak ha. E takıldın oraya nasıl? Ben sana hareket yapma dedim mi ben sana? He? Dedim mi? Dedim mi demedim mi? Dedim mi demedim mi? Söyle bakalım bana hadi.
Kafama vurma abi.
Ha söyle, vurayım mı? He, vurayım mı? Buradan bir daha görmeyeyim seni. Kalk git buradan hadi. Çoluk çocuk arkadaşlar, çoluk çocukla uğraşmayacağım ya. Ev yapıyorum kardeşim malum. Çoluk çocuğa şimdi baltayla vurmayacağım, boş ver ya. Allah'ından bulsun ya. Böyle atalım şunları da. Abicim herhalde tamamız ya. Şuraya bak, bir bas bir sürü aldı yani. Daha burada da var beş altı tane. Böyle atalım. Yani yüzde seksen ihtimalle bu iş tamam bitti arkadaşlar. Yalnız evi yapmak gerçekten zormuş. Onu da söyleyeyim yani. yetmiş küsür tane yetmiş küsür tane odunu toplamak ciddi anlamda efor sarf ettiriyor. Onu söyleyeyim yani. Siz siz olun kardeşim. Böyle bir yere düştüğünüzde bir Haluk'la ben gibi yani şeye devam kardeşim işte ya, muşambaya devam. Bak Haluk'un keyfi şimdi ne güzel yerinde olacak şimdi bak. Oo Haluk var ya, keşke Haluk'un yerinde ben olsam be. Ah. Bunları şimdi koyuyoruz arkadaşlar. Sanıyorum tamamız ya inşallah. Bu arada bak akşam yemeklikte kuş avladım yanlışlıkla. Vallahi iyi oldu, çok iyi oldu. Evet son iki odun. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi çubuk mu bunlar? Bak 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 ağaca çıkıyor. Bak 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 bak. Arkadaşlar işler kızıştı. İşler kızıştı kardeşim. Kulübeyi yaptım. Yalnız Haluk'u kıstırdılar. Haluk'u felaket kıstırdılar. Ben içerideyim. Haluk'u kardeşim oynatıyorlar şu anda. Mezdeke oynuyor Haluk gördüğünüz gibi. Anasını satayım. Aç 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 kapıyı aç. Bunlar giremiyor. Bir dakika. Ben burada duruyor. Ama çık dışarı, çık dışarıda konuşalım. Haluk! Haluk şey yapma oğlum. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu ciddi manada olmaz. Benim binaya sakın dokunma koçum. Binaya dokunma. Arkadaşlar binayı yaptım da. Haluk kaçma. Haluk kaçma. Allah belanı versin senin. Allah belanı. Bunları çok döverim ki ben niye kaçıyorum ki bunlardan? Bakın kardeşim bunları acımayacaksınız. Bakın geleni Ha geleni geleni şu şekilde yollayacaksınız. Bunlar benim bundan sonra. Gidin benim ev adresimi ver lan. Git benim ev adresimi ver. Git git git. <clears throat> Git.
Oha oha. Benim eve mi gireceksin? Ne yapacaksın? Bu, ne oldu şimdi burada? Benim evimi parçalamaya çalışıyor bu. Dışarı çık. Dışarı çık. Ya nasıl vuruyor ya? Evin dışında. Evin dışında gel. Eve yaklaşmadan savaş. Arkadaşlar ben öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar öleceğim. Arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Silah çıkartıyorum. Çık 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 çık. Bakalım şimdi ne yapacaksın şerefsiz seni. Çık çık. Dışarı çık dışarı dışarı. Kapıda bekliyorum. Kapıda bek. Kapıdan çık. Tamam gel böyle. Gel böyle. Gel. Vur vur. Ah, vur bakalım hadi. Ne oldu? Ne o?
Bir daha da gelme. Benim mahallemde beni dövecek. Herkes haddini bilecek.
Oo Haluk. O Haluk hoş geldin. Hoş geldin oğlum. Bir şey yok. Gel ya. Gel gel gel. Hiçbir şey yok. Gel. Gel otur Haluk ya. Ayıp ediyorsun. Gel. Hoş geldin Haluk. Hoş geldin. Hiç sıkıntı yok oğlum. Gel ya. Al bu senin muşambanın üstünde yatsın da gör. Şerefsiz herif. Arkadaşlar gayet olay tamam kardeşim. Evimi yaptım. Şükürler olsun. Yalnız ev ev değil kardeşim gördüğünüz gibi. Şimdi buna şimdi malzemeleri de topladım. Bir tane de yatak atmayı düşünüyorum. Oğlum bu nasıl oturuyor lan böyle? Bu ne biçim bir oturma oğlum böyle ya? Dileniyor mu bu? Ne yapıyor? Dileniyor.
Abi yanlış anlama, dilenci değilim de. Varsa iki lira bozuğun var mı acaba ya?
Oğlum şş. Arkadaşlar işlem tamam kardeşim. Şeyi yaptım şu anda. Mekanı yaptım. Bu dilenci de burada kaldı. Çok garip bir stil oldu burası ama. Bakın kardeşim olay tamam. Şu anda bunu yaptık arkadaşlar. Tamam. Tamam. Enerji içeceğimi de bastık. Yalnız hepsini içtiğimiz için iş bitti kardeşim. Gördüğünüz gibi olay tamam. Burası bundan sonra benim yeni mekanım kardeşim. Burada ben takılacağım. Haluk da burada yatacak inşallah. Dışarıda nöbetleşe duracak o. Kendi nöbet tutacak. Yalnız adamlar çok fazla şey yapıyorlar arkadaşlar. Gelebiliyorlar. Buna bir koruma mı yapılır kardeşim? Ne yapılır buna ya? Şimdi tamam diğerleri güzel de bir tane de bu arada balık tuzağı koyacağım şuraya avlanmak için. Malum yakında yemek yememiz gerek. Bir tane de balık tuzağı koyuyoruz arkadaşlar şuraya. Balıklar gelsin diye kardeşim. Birazcık birazcık daha diplere koyalım da. Şu köpek balığı var aslında. Köpek balığını avladığımızı düşünsene. Oğlum balık tuzağı burada olmaz. Nerede olur balık tuzağı? Şurada mı? Şuradan oğlum sopa lazım. Haluk sopaları getir yavrum. Şunları sopaları getir. Balık tuzağı da tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık tuzağı da tamam kardeşim. İnşallah balık gelir buradan. Bu da tamam. Güzel. Şu anda kurulmaya başladık yavaştan. Şükürler olsun. Ee, tek sıkıntı adamlar buraya baskın atıyorlar. Yani atıyorlar. Onları püskürtmek için bir şeyler yapmamız gerekecek. Ya da iadeyi ziyarete gideceğiz. Bu arada burada iki eleman vardı. İkisi de gitmiş gördüğünüz gibi. Evet ikisi de gitmiş kardeşim. Hayırlı olsun. Ne güzel. Haluk bakmamaya devam etsin böyle. Bunlar da şu arkada dursun abicim. Burayı bir boşaltın. Ha. Diğerlerini de boşalttım attım abicim. Bak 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 bak. Tamam güzel. Şu anda çok güzel. Ev işi tamam arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Ev işi tamam. Şimdi şimdi bir ufak bir iadeyi ziyaret. Şu bölgeyi ufak bir iadeyi ziyaret atacağım. Bunlar hak ettiler. Uzun zamandır hak ediyorlardı. Şimdi daha fazla hak ettiler. Ona kanaat getirdim. Benim evime geldiler. Ben de onlara şimdi gideceğim. Ziyaretin kısası makbuldür arkadaşlar. Sıkıp çıkacağım, merak etmeyin. Kardeşim hemen gideceğim, bir bakacağım, bir gözükeceğim. Hemen bir yemeğimizi bir yiyelim. Karnımızı aç şekilde gitmeyelim. Ben kendim gideceğim. Haluk beklesin. Gördüğünüz gibi fullendik kardeşim şimdi. Fullendik abicim. Tamam çok güzel. Silahımız da var. Baltamız da var. Şu an navigasyonda evimizde çıktı bu arada. Yeni evimiz orası inşallah. Ee, oraya arkadaşlar çitlerle de çevirmeyi düşünüyorum. Uzun çitlerle. Ama yetmiş tane kütüğü bile taşımak gerçek manada zor. Duvar yaparız da kardeşim, duvar işte biraz zor sürer yani. Anladınız mı? Zor sürmek olmaz. Biraz uzun sürer.
Gel anırma gel. Anırma gel anıracağına. Neredesin gel. Ben sizin eve gidiyorum zaten. Sen de oraya gel. Seni orada bekleyeceğim gel. Oo kardeşim bizim helikopterin oraya geri geldim lan ben. Arkadaşlar şimdi dümdüz kardeşim yardırdım. Benim helikopterin oraya geldim. Bakınız burada benim helikopter var. Buranın yanı da arkadaşlar ne hikmetse mağara kardeşim. Bak mağara bakın burası. Şimdi ben bunlara demedim mi benim evime gelirseniz ben de sizin evinize gelirim diye dedim değil mi? Evet geldim. Şunları ver abicim. Şunları ver. Bugün bugün artık yok. Bugün artık sizin bitişiniz geldi hadi. Gir bakalım. Evet el bombalarını aldım arkadaşlar. El bombası var kardeşim gördüğünüz gibi elimde. Çünkü el bombası. Diğer elime de çakmak çakmağı çakıyorum. Hadi bakalım. İadeyi ziyaret vakti. Hadi bakalım. Var mı delikanlı kendine güvenen burada? Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Boşa da atmak istemiyorum. Orada bir yaşam belirtisi var mı? Şu yaşam belirtisi bana böyle geldi. Şu oturuyor mu? Bak şurada bir tane bir şey var. Gördünüz mü? Varlar arkadaşlar. Varlar. Olmaz olurlar mı hiç? Bak şerefsizler olmaz olur mu? Baba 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 baba. Bak şimdi bak bak bak. Olayı izle. Olayı izle. Olayı izle. Bismillah. Patlayın lan şerefsizler. Patla lan. Bir tanesi pat, iki tanesi patladı. Çok güzel. Çok güzel. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Üç tane daha var. Şunu da şöyle at anasını sattımın körleri. Bunlar da patlasın. Reisiniz geldi reisiniz. Ziyarete geldi reisiniz. Ziyaret. Beni gördün mü? Beni gördün mü? Beni gördün mü beni? Beni tanıyor musun sen? Benim evi biliyor musun benim evi? Adamlarınızı yolladınız ya benim eve. Daha geleceğiniz mi? Arkadaşlar orada biri yatıyor. Tanıdık gibi. Tanıdık bu. Agam selamünaleyküm. E-posta çıktı buradan. What is this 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 diyor. Ne diyor bu ya? This is what is the we are looking to diyor. Ya bırak bu işi bırak bırak. Sen var mı sıkıntı? Ölmüş. Bu? Bu da ölmüş. Merak etmeyin koçlarım benim. Ben geldim. Merak etmeyin. Sakın korkmayın. Sak Sakın anasını satayım. Sakın korkmayın ben geliyorum. Sakın korkmayın. Selamünaleyküm. Sen? Sen de mi öldün? Bu da ölmüş. Sen niye orada öldün lan?
Niye geldin la buraya?
Anasını satayım. Ah, ah kaçır. Bir dakika bir dakika bir dakika. Kaçma kaçma bir dakika. Sıkışmış mı burada? Bu ne? Bu ne bu ne bu ne? Bu ne şimdi bu ne? Ben buna iki el sıksam. Ben buna iki el sıksam acıdan ah der mi? Bu acıdan ah der mi? Eh. Arkadaşlar buna hiçbir şey olmadı. Sıktım kardeşim. Hiçbir şey olmadı evet. Vurayım diyeceğim şimdi yine bir şey olmayacak. Buradan da çıkamıyor gerizekalı. Hareket edemiyor bu salak, sıkışmış gibi ama. Bunun ağzına tükürürüm ben ya. Dur bakalım dur. Elektroşokla mı vursam? Baltayla mı vursam? Ne yapsam? Oğlum ne oldu lan? He? Anırma öküz. Anırma. Sıkıştın mı? Anasını sattımın adamı seni. Çık lan. Arkadaşlar buna ben vuramıyorum. Bu da bana vuramıyor. İkimiz çok kısır döngüde kaldık. Olmaz. Bak bu anırıyor. Ben de bak bağırıyorum ama vuramıyor. Bakayım deneyeyim mi bir vurmayı abi? Bakayım bakalım. Ahanda ben vurdum şerefsize. <laughs> Ahanda ben vuruyorum şerefsize. Ahanda. Ahanda ben vuruyorum. Aa, ne oldu lan? Arkadaşlar o da bana vuruyor bu arada bilginize. Acaba diyorum o mu bana vuruyor? Ben mi ona vuruyorum? Benim canım gidiyor çünkü. Bak şimdi bunun kafasına vuruyor. Arkadaşlar o bana vuruyor bence ha. Yo ben de ona vuruyorum. O da bana vuruyor. Hadi bakalım kim daha büyük lan? Kim daha büyük? Kim kim? Arkadaşlar o daha büyük ya. Ya tüküreceğim kardeşim ya. Ya bana vuruyor ben vuramıyorum ya. Ulan ben buna bir molotof yapıp atmaz mıyım lan? He. Ulan ben buna molotof yapıp atmaz mıyım lan? Bağla koçum. Bağla, molotof geldi. Şam molotofu. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede o şeref? Gel.
Arkadaşlar molotofu yakmayı unuttum ya. Bir tane daha yapıyoruz. Tamam abicim. Bunlar olur. Bunlar olabilir şeyler. Bunlar oldu diye insanı da suçlamanıza gerek yok. Tamam, bunu şimdi arkadaşlar alıyoruz elimize kardeşim. Tamam, bakın şimdi bunu yakıyoruz. Bunu yakıyoruz. Gitti mi şerefsiz? Ha burada arkadaşlar, tamam. Şimdi bunu yakıyoruz. Bakın şimdi. Hop. Tamam, bu kadar basit. İşte bu kadar basit. Bakın öküzü yaktım. dokuz tane kolu var. Türlü türlü huyu var. Arkadaşlar ben böyle işin içine tüküreyim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Buna hiçbir şey olmuyor kardeşim. Buna hiçbir şey olmuyor. O bana iki tane tükürüyor. Ben sakat kalıyorum. Yani ben gidiyorum. Moralim bozuk, bana dokanmayın. Ben çıkıyorum buradan. Bana dokanmayın. Ben yakında geleceğim. Senin var ya bitirmeye geleceğim. Bekle. Ben kaçıyorum arkadaşlar. İnşallah kapıyı kapatmamışlardır. iki üç bir iadeyi ziyarete geldik. İşin tadı kaçtı. Tadı kaçtı. Ben çıkıyorum, eve gidiyorum abicim. Ben gidiyorum eve. Nereden çıkacağım buradan? Buradan mı geldim ben? Ha buradan geldim. Adam ölmüyor. Arkadaşlar adam ölmemek üzere yemin et. Konuda yapabileceğim bir şey yok. O yüzden buradan burayı terk ediyorum. Ravet falan buldum Allah'tan, onları iyi de. Neyse bakalım, çıkalım. Evet ben uzuyorum abicim. Arkadaşlar ben eve gidiyorum. Bugün de evimizi yaptık. Şükürler olsun kardeşim. Artık gidebileceğimiz bir sığınağımız var. Bir sonraki gün e, teçhizatı toplayıp adamların inine giriyorum. Hem de Haluk'la birlikte. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Ben koşarak eve gideceğim şimdi kardeşim. İşin tadı kaçtı. Ben gidiyorum. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. Faruk Ölümoğulları yeri geliyor bir belediye başkanı, yeri geliyor ölüm saçan bir imparator olurken sonsuz desteklerini benden esirgemeyen ve bu videoların oluşmasında katkıda bulunan tüm katıl butonu üyelerine ve teşekkürler butonu kullanıcılarına binlerce kez teşekkürler. Maceralarımızda bize destek olan en başta Faruk Escobar üyeleri Cihat Narman, Baku Elçin, Dominos'tan Tırcı Mevlüt K, Kaan Çapar, Yağmur Kerimoğlu, Sefer Deniz Uyanık, İlkcan Atış, Çağatay Yurt, Duygusuz ve Canizm'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyeleri ve son olarak Dızcı Faruk üyelerine teşekkürlerimle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.